yirmi yedi Şubat iki bin yirmi üç video çekim saati saat on üç otuz. Hemen bugün deniz kıyısında denize ikinci parsel bir otelin videosunu çekiyorum. Deniz manzaralı. Şöyle görüyorsunuz. Deniz kızı var Büyükada'da, oradan hatırlayabilirsiniz konumunu. Böyle bir balkonu var. Çoğu odada balkon var. Metrekare bilgilerini de vereceğim size. Ee, video daha uzun olacak. Bu daha uzun formatında izlemek için beni arayabilirsiniz. Ben size dört K linkini gönderirim. dört K linkinden detaylı bir şekilde videoyu izleyebilirsiniz. Evet. Bakın Kumsal Sokağı diye geçer burası. Bakın Kumsal diye yazıyor. Öyle. Deniz kıyısı burada. Şimdi ben en üst katın bir altındayım. Yani üst katta şu an müşteri oturduğu için videoya alamayacağım. Normalde yer üç buçuk katlı bir kargir hane bir yer. Kargir ahşap karışık ama bakın tavanlar ahşaptır hep. Yani kargir bina burası. Gördüğünüz gibi. Tam teşekküllü bir butik otel. dokuz odadan oluşmakta. Tam, tam dokuz adet odası var bu otelin. Ahşap ve kargir karışıktır. Tam kargirdir ama böyle, e, tavanlar, merdivenler hep ahşap. Bu gördüğünüz yerler hep ahşap. Otel ruhsatlıdır, iskanlıdır. Hiçbir problemi yok. Şu an faal çalışmaktadır. Her odanın kendine ait banyosu var. Bakın görüyorsunuz banyosu böyle. Her odanın kendine ait bir banyosu var. Tuvaleti var. Televizyonu var. Wi-Fi'si var. Şöyle. Bütün odaları çekmeyeceğim. Çok zamanınızı almayayım diye. Böyle dört beş tane odayı göstereceğim. Çok e, işlek bir güzergahtır burası. <clears throat> Adanın en işlek caddesidir. Köşe başındadır bu bina. Yani girişini restoran bile yapsanız çok güzel para kazanırsınız. Şu an normal lobi olarak kullanıyor mal sahibi. Ha şunu da ayrıca ne belirteyim. Ee, bu yerin tek yetkilisi benim. Benim firmam. Benim dışımda başka kimseyle görüşmeyecek. Mal sahibi bana tam yetki verdi. Hani bunu da bilgi olarak vereyim.
Yani otel, evet, ee, işlek bir oteldir. Yani burası şu an çalışan faal bir oteldir. Hani gelelim konuşalım mal sahibiyle diyebilirsiniz ama öyle bir görüşme kesinlikle kabul etmiyorlar. Hiçbir şekilde kale alınmayacak, ciddiye de alınmayacaklar onlar. Şahsım tarafından da mal sahibi tarafından da öyle bir karar aldık. Öyle bir sözleşmemiz var. Otelin bu kısmı böyle. Bakın kliması, her şeyi var. Yangın sistemi de var. Yani otelde, yani bu oteldeki istenilen bütün her şey burada uygun. Yani konseptine uygun. Ruhsatına uygun. Üstte de bir oda var. Tek bir oda var. Deniz manzaralı full. Onu gösteremeyeceğim çünkü onda kalan var ama böyle göstereyim. İki oda var burada. İkisi de dolu bugün. Dokuz oda. Normal. Bugün günlerden pazar. Pazar olduğu halde yüzde sekseni dolu. Faal. Bakın. Bu iki oda da şu anda dolu. Yalı Butik Otel Büyükada diye geçiyor internette. Oradan fiyatlarını da bir araştırabilirsiniz odaların. Şöyle görüyorsunuz. Öyle iki tane oda var. Odalar büyük. Onu da belirteyim. Küçük oda yok. Bina metrekaresini de belirteceğim size. Bakın görüyorsunuz. Kumsal şurası ya, yürüyerek. on adımlık yer. Vapur iskelesi de çok yakın. Evet. Şimdi ben en üst kattayım. Üç buçuk kat dedim. Dört kat. Yani dördüncü kattan aşağı doğru iniyorum ben şu anda. Bu iki oda dolu olduğu için gösteremiyorum. Zaten şu odayı size göstermiştim alttaki. Bu şu anda boş. Yani bu da dolu şu anda, on yedi numara. Bunu da gösteremiyorum. Kusura bakmayın tekrardan. Bu katı gezmiştik zaten. Bakın kamera sistemi, her şeysi hazır. Yangın sistemi hazır. Bakın duman dedektörleri, her şeyi var. Yani otel full yapılı. Kargir ahşap karışık bir otel. Deprem konusunda ise yani kargir ve ahşaplar sağlam zaten. En sağlamları. Biz yeni binalara güvenmiyoruz mesela Adalılar, açık söyleyeyim. Yeni binalar bence daha tehlikeli. Bakın burada yine böyle Burada bir odamız var. Yine böyle büyük bir oda. Böyle Osmanlı motifleri tarzı yapılmış. Yine kliması mevcut. Yine alarm sistemi mevcut. Görüyorsunuz. Bunlar sokağa bakıyor. Deniz manzaralarının hepsi bugün dolu otellerin. Bakın burada bir yine banyosu var. Bütün odaların banyosu mevcut. Ondan yana hiçbir problem yok. Bakın görüyorsunuz. Otelin sokağı Aralık Sokağı, bakın. Pencereden göstereyim. Aralık Sokağı. Kumsal Sokağı da bu yol güzergahı. Böyle iskele vapura giden yol. Bakın Kumsal Sokak diye geçiyor. Bizim sokağımız Aralık Sokağı yani. Otelin olduğu sokak Aralık Sokağı diye geçiyor. Şöyle bir oda daha var. Yine bunun da banyosu, her şey mevcut. Yani akşam saat dört olmasına rağmen bayağı aydınlık. Çok aydınlık bir otel. Binanın taban oturumu yetmiş beş metrekare. Arsası ise toplamda doksan yedi buçuk metrekare. Yani bu otelin arsa alanı doksan yedi buçuk metrekare. Şöyle bir balkonu var. Bu odanın da balkonu var. Böyle geniş bir balkonu var. Bakın. Görüyorsunuz. Deniz manzaralı bir balkon. Çok keyifli bir balkon, onu söyleyebilirim. Burada mangal bile yaparsınız. Kimse görmüyor, rahatsız etmiyor sizi. Bakın hemen sahil burada. Yani bu sokakta zaten çok bir ev yok. Denize çok yakınsınız. Müşterileriniz çok rahat bulabilir yani bu oteli. Ruhsatlı bir otel. Müthiş bir iş yeri. Hem de kumsallı, deniz kıyısında. Böyle yerler bulmanız çok zor. Bakın yangın merdiveni zorunludur otellerde. O bile yapılmış. Görüyorsunuz. Çok büyük bir balkon bu. Geniş bir balkon. Görüyorsunuz. Yani odalar da geniş. Onu da belirteyim. Öyle küçük bir oda yok. Bütün odalar büyük. Yani öyle küçük bir oda daha görmedim. Bir tane şu aradaki oda küçük, o kadar.
Şimdilik on altıyı gezmiştik. Aynen. on altı ile on dördü gezdik. Aynen. on beşte gezdik. Bu kattaki odalar boş. Bugün pazar. Yukarıdaki dolu olanları zaten görmüştünüz. Pazar günleri full boş olması lazım normalde. Ama yine de dolu. on iki numara bakacağım şimdilik. Dolu mu diye. on iki numara boş muydu hocam? on iki numaraya da bakalım. Giriş katları bunlar. O direkt cadde ağzına bakan oda. Bakın böyle. Bunun da yine banyosu keza burada. Yani tavanlar çok yüksek, onu belirteyim. Bakın burası direkt ana caddeye bakıyor. Burası lobisi. Lobisi de çok şık ve bu nostaljik şeylerden. Bakın buralarda odalar var ama bunlar dolu. Şunu, yok bu boştu. Şunu göstereyim. Bunlar küçük olan odalar. Giriş katları bunlar. Bakın yine banyosu orada. Banyosu böyle. Bakın banyolar hep geniş. Oda geniş. Tamamdır. Ya da gerek yok ya. Şöyle havadan göstereyim. Şöyle de bir mutfak alanı var. Rahatsız etmeyelim insanları. Böyle gördüğünüz gibi lobi alanı burası. Hemen sokağa çıkıyorum şimdilik. Şubat ayında çektiğimiz bir video. Bakın Aralık Sokağı diye geçiyor burası. Aralık Sokağı No dört. Hemen deniz orada. Yani çok güzel bir konumda bir otel. Bakın belediye orada. Marketler hepsi orada. İleride yani. Şurası belediye. Adalar Belediyesi. Hemen yanı çarşı zaten. Deniz zaten şurası. Adanın en mükemmel yerinde. Kumsal Sokağı diye geçiyor bakın. Hemen şurada kayıkhane var, marina var.
Bakın otel çok şık, çok güzel bir otel. Denize de gideceğim şimdilik. Evet, şu gördüğünüz arsa alanı bunun doksan yedi buçuk metrekare. Binanın taban oturumu ise yetmiş beş metrekare. Yani balkonun hariç. Yani kapalı kullanım alanı. Bu taban oturumu, e, yetmiş beş metrekare. Gördüğünüz gibi üç buçuk kattan oluşuyor. Yani aslında dört kat ama biz üç buçuk diyoruz. Kargir binadır. Kargir dışı, içi ahşaptır. Bina yapılmış, sıfırlanmış bir bina. Masrafsız, direkt kullanıma hazır. Ruhsatlı. Ruhsatında en ufak bir problem yok. Tapusu da çok sağlam. Temiz tapu. Bakın. Yani Kumsal Sokağı. Burası hemen Aralık Sokağı. Denize giden yolda otelimiz kalıyor. Yani burada hep köşkler var. Görüyorsunuz köşklerin içinde Adalar Belediyesi şurası, çarşı şurası. Deniz hemen yan taraf. Denize deneyeceğim şimdilik. Direkt otel tarafından. Bakın görüyorsunuz. Yani bu gördüğünüz binalardan da birkaçı yeni satıldı adada. Tanınmış iş dünyasından kişiler aldı. Bakın yine burada bir otel var. Adanın en değerli bölgesi, onu söyleyeyim yani. Ticari olarak çok büyük para kazanacağınız yer. Bakın yine hep köşk. Hep müstakil köşk. Nostaljik evler. Yani bu sokakta hep klipler çevrilir. Onu anlatayım yani, öyle bilin. Öyle bir sokak. Şimdi deniz kıyısına doğru gidiyorum. Bakın buraları böyle büfe, restoran da yapabilirsiniz. Yani bu yolu bile belediyeye işgali öderek işgal edebilirsiniz, masa sandalye koyarak. Evet. Yalı, Yalı Otel diye geçiyor. Görüyorsunuz. bir, iki, üç, dört. Üç buçuk yani katı. Biraz önce balkon var dediğim yer orası. Ee, bu çay ocağı, yemekhane alanı da burası. Buraya girmemiştim rahatsız etmeyeyim kimseyi diye. Evet, tekrardan belirteyim. Tek yetkili Planet World gayrimenkuldür, şahsımdır. Ee, yani Planet World gayrimenkul dışında gelenlere hiçbir şekilde e, hizmet verilmeyecektir. Kale alınmayacaktır. Ee, böyle bir anlaşmaya varmış bulunuyoruz mal sahibiyle. Şimdi deniz kısmına geçelim. Bu otelin konumunu daha iyi anlatayım size. Görüyorsunuz deniz burada.
Elmas gibi bir nimet. dokuz odalı bir otel. Şimdi orada gördünüz o dokuz odadan toplamda e, dört oda doluydu. Bir tane zaten daha yeni rezerv almıştı. Ben şimdi çıkarken çocuk konuşuyordu. Yani e, beş odası şu anda dolu ama şu anda saat daha dört. Saat yedi gibi yine full çekecek. Haftanın yedi günü full çeken bir yer. Fiyatları internetten bakabilirsiniz. Yalı, Yalı Butik Otel diye geçiyor. Ee, hemen deniz kıyısının olduğu yerde kalıyor bu otel. Yani haftanın yedi günü full çeken bir yer. Yaz, kış. Fiyatı yüksek ama odaların. Onu hani ipucu olarak öyle vereyim. Fiyatları yüksek. Ama yine de full çekiyor. Yani böyle bir otel nerede bulabilirsiniz? Bakın. Bizim otelimiz burası. Ve deniz burası. Mükemmel bir konumda bir otel, iş yeri. Ve yani ruhsat alınmış, her şey yapılmış. Yani ada gibi yerlerde böyle iş yeri açmak çok zordur. Adamlar hepsini yapmış, siz direkt alıp işleteceksiniz. Yani bu sokak var ya, o sokak orası çok güzel restoran sokağı olur. Yani belediye ile anlaşıp buralara masa sandalyeleri koyup akşamları özellikle çok güzel rakı balık ortamı kurabilirsiniz. Zaten deniz kıyısında görüyorsunuz. Bakın vapur iskelesi o tarafta. Adalar Belediyesi bu. Vapur iskelesi orada kalıyor. Orası direkt deniz tarafı, kumsal tarafı. Deniz kızını Büyükada diye yazarsanız deniz kızı diye zaten direkt bu deniz kızı heykeli çıkar. Otelimiz de hemen deniz kızının olduğu mevkide kalıyor. Burası Maden Mahallesi bölgesine düşüyor ama madenle alakası yok. Direkt kumsal. Yani ada ikiye ayrılmış durumda olduğu için tam madenin ve Nizam'ın ortasında kalıyor burası. Dediğim gibi mükemmel konumda bir butik otel. Haftanın yedi günü full çekiyor. Bazen tabii birkaç oda boş kalabilir. Ama genelde full çekiyor yaz kış. Yani bereketli bir otel. Tapusu sağlam. Bu yol böyle gidiyor daha kumsal uzun. Burada insanlar yazın denize giriyor.
Evet, bizim otelimiz bakın bu.